Merhaba arkadaşlar, yine çok güzel bir tarifle sizlerleyim. Bugün hep birlikte fırında tavuk pirzola yapacağız arkadaşlar. Hem çok pratik hem çok kolay. Burada yaklaşık arkadaşlar benim altı yedi adet tavuk pirzolam var. Ben bunları bir güzel kasabıma açtırdım. Yarım su bardağı yoğurt arkadaşlar. Yoğurdun sulu tarafını kullandım. Yarım çay bardağından biraz az da sıvı yağ ekliyorum. Kekik kullanacağım arkadaşlar. Tavuğa ve ete kekik gerçekten çok yakışıyor. Biraz karabiber. Biraz kırmızı pul biber ekliyorum. Tuzumuzu da ilave ediyorum. Bir güzel harmanlıyoruz arkadaşlar. Tüm malzeme, hepsi tavuklarımız, hepsi değecek şekilde bir güzel harmanlıyorum. Gerçekten hem çok kolay hem çok pratik, hafif. Yanına da şöyle güzel bir bulgur pilavı arkadaşlar. Oh, mis gibi. İftar menümüzü yaptık bile. <laughs> Mutfağı sevdikten sonra yemek yapmak çok kolay arkadaşlar. Önemli olan mutfağı sevmeniz. Evet, tavuklarımızı gördüğünüz gibi bir güzel sosladım. Şimdi tavuklarımın kenarını arkadaşlar şöyle dilimleyip yarım ay şeklinde patateslerim var. Çok ufaltmadım. Onu da şöyle tepsimin kenarına koyuyorum.
Ve soğanlarım var arkadaşlar. Soğanlarımı da bir güzel şöyle koyacağım. Fırında soğan çok lezzetli oluyor gerçekten. Yumuşacık oluyor. Seviyorsanız siz de deneyebilirsiniz. Tamamen damak zevkiniz. Soğanı eklemek zorunda da değilsiniz. Evet, tepsimi şimdi daha önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına pişirmeye bırakıyorum. Yaklaşık bir yarım saat kırk dakika gibi yeterli olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavuklarım ve patateslerim gayet güzel pişmiş. Bunların üzerine ben sebzelerimi ilave edeceğim. İlk koyduğumda ilave etmedim çünkü çok çabuk yanıyor pişene kadar. Birkaç tane de domates ekliyorum. Sebzelerimizi pişene kadar biraz daha fırında bırakacağım arkadaşlar. Evet, fırın tavuğumuz hazır arkadaşlar. Bakın enfes gözüküyor. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.